Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Sunday Times'taki makalesinde Mossad Başkanı Yossi Cohen'in yaklaşık iki yıl önce Mısır, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri mevkidaşlarıyla Türk tehdidini görüştüğünü duyuran Times'ın diplomatik editörü Boyes, İsrail Dış İstihbarat Şefi'nin bu görüşmeler sırasında İran'ın gücünün kırılgan olduğunu, gerçek tehdidin Türkiye'den kaynaklandığını dile getirdiğini yazdı. Haberini Arap ülkelerindeki kaynaklara dayandıran Boyes, Cohen'in İran'ın İsrail ve Körfez'deki Arap krallıkları için gerçek tehdit olmaktan çıkmadıklarını ama yaptırımlar, ambargolar, istihbarat değişimi ve gizli baskınlar sayesinde durdurulabileceği görüşünü paylaştığını kaydetti. Mossad Başkanı'nın diğer yandan Türkiye'nin saldırgan diplomasisi ve Orta Doğu'da alelacele hesaplarla risk almasının Doğu Akdeniz'deki stratejik istikrara farklı türden sorun oluşturduğunu dile getirdiğini aktardı. Yanı sıra İsrail'in yedinci Kanal Televizyonu Yunan medyasına dayanarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Gazze'yi yöneten Hamas'a İsrail'e karşı savaş başlatma emrini verdiği iddiasını ortaya attı. Bilgi sahibi kaynaklara dayandığı ileri sürülen haberde, Hamas lideri İsmail Haniye'nin yirmi iki Ağustos'ta İstanbul'da Erdoğan ile gerçekleştirdiği görüşmenin ardından İsrail-Gazze sınırında yeni gerilim meydana geldiği kaydedildi. Görüşmeye Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan'ın da katıldığı aktarılan haberde, Erdoğan'ın Hamas altyapısı üzerinden İsrail sınırındaki eylemlerinin Orta Doğu'da giderek genişleyen yayılma politikasının yeni belirtisi olduğu öne sürüldü.